Değerli izleyenler, Bandırma siyaseti yoğun günler yaşıyor. Yerel seçimler yaklaşıyor. Aday adayları kendilerini tanıtıyorlar. Bandırmalılara projelerini anlatıyorlar. Bu bağlamda Bandırma Haber olarak da biz de adım adım izliyoruz siyaseti, Bandırma'daki siyaseti. Şu anda yanımda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aday adaylarından Sayın Göksel Karlahan var. Biz de Bandırma Haber adına Emirkaptan'la birlikte buradayız ve Sayın Karlahan'ın düşüncelerini alacağız. Göksel Bey merhabalar. Hayırlı olsun aday adaylığınız öncelikle tekrar çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Sağ ol, hoş geldiniz.
Seçimler yaklaşıyor. Aday adaylığını açıklayan partinizde ilk isim sizsiniz.
Evet,
Önce bir buradan başlayalım. Önce neden açıkladınız? İlk olarak çok aylar önce açıkladınız. Oradan başlayalım.
evet, sağ ol. Şimdi Önder abi ilk önce beni onurlandırdığınız için, bu konuda da bana fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim size.
Estağfurullah.
Dediğiniz gibi bu belediye başkan aday adaylığı hemen durup dururken ben adayım demekle olmuyor. Çünkü niye? Kolay değil. Bandırma'nın nüfusu büyüdü. Bandırma'yı yönetmeye talipsin. Bandırma'nın bütün sorumluluklarını üstüne almaya talipsin. Ciddi bir görev. Bunun için de bir aday adayın kişinin bazı kriterlere uyması lazım. Bu kriterlerde ilk önce bölge insanı olarak altyapı oluşturman lazım. Bu altyapı hemen ben sabaha düşündüm, adayım, Bandırma'da belediye başkanı adaylığımı yaparım diye bir düşünce de yok. Böyle bir normalde de yok. Bizim senelerdir kendi mesleğimizde olsun, ticaretimizde olsun ve ticaretimizle beraber de aynı zamanda sivil toplum kuruluşu, siyaset ve spor camiasında bulunduğumuz çalışmalardan dolayı ve ticaretimizdeki başarılardan dolayı seneler önce yaptığımız gençlik yıllarında da bir hedefimiz olduğu bu belediye başkanlık adaylığını zaman içerisinde, yani 4-5 yıl içinde bunu oturtturarak hele hele sizin dediğiniz gibi son bir yıldır da kendi aramızda veya sohbetlerimizde bunu dillendirerek size bilgi açısından veriyorduk. Aday adaylığı resmi süreç başladığında sizin dediğiniz gibi ilk resmi olarak bize açıklamak nasip oldu. Biz de açıklarken de bunun neden aday olduk? Belediye başkanı adaylığı süresinde altyapımız var mıydı, yok muydu? Kriterlerimize uyuyor muyduk? Zaten bunu vekilimiz de şunu söylüyordu. Ben bu seçimlerde kesinlikle adaylık süresine müdahale olmayacağım. Bana biliyorsunuz son 3 seçimlerde diğer muhalefet partisiyle beraber oy farkı Yükselme trendindeydi. Yerel seçimlerde 2000, evet hayırda 5000. En son genel seçimlerde 7000'e yakın bir oy farkı vardı. Vekilimiz de dedi ki bu oy farkını kapacak aday ve aday arkadaşlar beni inandıracak, toplumu inandıracak, o şekilde bu yola çıkması lazım gerektiğini söyledi. Biz tabii ki bu kriterler içerisinde kendi kendimize bir hedef çizdiğimiz için çalışmalarımızın neticesinde birinci kriterimiz bölge insanı olmamız. Yani bu ne kadar olsa tabii ki diğer dışarıdan gelen arkadaşlar da bizim arkadaşlarımız.
Ama ben bu yörenin çocuğuyum diyorsun.
Tabii ki ya önemli.
Evet, evet.
Yani bu yarışa 1-0 artıyla başlamak benim açımdan ve bölgenin insanında dışarıda yaşayan, burada ekmek yiyen, çoluğu çocuğu burada doğmuş bütün arkadaşlar bizim bölge insanımız ama çünkü esasen Bandırmalıyım demek önemli değil. Bandırmacı olmak önemli. Ama biz gene de Bandırmalı bölge insanının bu yarışta Bandırmalı bölge insanının olması 1-0 önde artıyla başlıyor.
Doğru.
Zaten etik açısından da bu şekilde inanıyor.
Evet, evet, evet.
Tabii bununla beraber biz baba mesleği olan, biliyorsunuz kasaplık mesleğini öğrenim hayatını bitirdikten sonra baba mesleğiyle bu işe atladık. Babamız da olduktan sonra vefat ettikten sonra da bayrağı aldık. İleri bir şekilde ticaretimize başarılı elde ettik. Bunun yanında biz bildiğiniz gibi işte Esnaf Odası Başkanlığı, MÜSİAD Başkanlığı, efendime söyleyeyim Türkiye Federasyonu'nda Denetim Kurulu Başkanlığı, Bandırma Spor'da çeşitli kademelerde, işte Ticaret Borsası'ndaki komisyon üyelikleri, birliklere komisyon üyelikleri, Ticaret Odası'nda meclis üyeliği gibi şeylerde bulunmamız ve toplumda bir de bizim özelliğimiz şu, esnaflıktan geldiğimiz için yani fakirle de bir oluyoruz, insanın değişik kesimlerle de bir oluyor, zenginle de bütün her ortamda bulunma şansımız var. Neden? Ticareti gelip esnaflıktan gelen adam bu konulara çok vakıf olan bir insan. Tabii bunlar hep bir kriter. Bulunduğum bölgedeki bunlar oy potansiyeli, mahalle pozisyonda bulunduğu sivil toplum kuruluşlarında, özel kuruluşlarda iş imkanı sağladık. Çeşitli rakamlarda 2000-2300'ü. Bunlar hep birbirinin üstüne koyduğumuzda biz partinin alacağı oylara üzerine oy ekleyeceğimiz kanaat getirdiğimiz için, bulunduğumuz tecrübelere de kanaat getirdiğim için Bandırma'nın portföyünü, vizyonunu en iyi şekilde bilen bir insan olarak buraya aday olduk.
Evet.
Hakkımızda ne hayırlısı olsun.
Evet. Sivil toplum örgütlerinde çalışmak büyük avantaj diyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Bandırmayı tanımak açısından.
Tabii ki, tabii.
Yıllardır, kaç yıldır sivil toplum örgütleri içindesiniz Yüksel Bey?
Aşağı yukarı 13 yıldır bir fiil aralıksız bu konuda devam ettik, devam ediyoruz. Bununla beraber dediğimiz gibi çeşitli, biliyorsunuz benim gençlik yıllarımda ticaret yaptım, amatör spor futbolculuğu da yaptım. Bir 17 Eylül Spor'da, Çınar Doğuş'ta futbol oynadım. Aynı zamanda da bunu yaparken de ileriki Bandırma Spor'un, bizim Bandırma Spor biliyorsunuz Bandırma ilçemizin tek profesyonel takımı. Bunun zorluk zamanlarında, yokluğunda, varlığında ne zaman bize görev verildiği zaman Bandırma Spor'da çeşitli kademelerde idarecilik yaptık. Bu da bizim açımızdan yani önemli bir konu.
Evet.
Tabii aynı zamanda da biliyorsunuz ben 1989 yılında siyasete başladım. Siyasetimde kademe kademe Gençlik Kolları Başkanlığı, ilçe başkanlığı.
Genç Parti'de başladınız değil mi siyasete? Daha önceki dönem var mıydı?
Ya daha önce de vardı tabii, orada da bulunduk.
Evet.
Yani Anavatan Partisi'nde biz 89 yılında bir Gençlik Kolları Başkanlığı, efendime söyleyeyim Gençlik rahmetli İlhami Güven yönetiminde genel sekreter, ilçe sekreterliği, İsmail Tepecik döneminde de 2 dönem yönetim kurulu üyeliği yaptım arkadaşlarla.
Evet.
Bunlar bir tecrübeli. Her bulunduğumuz kısımda, her bulunduğumuz ortamlarda arkadaşlarımız da şu anda önemli olan Önder abi şu önemli. Bulunduğun görevlerde, bulunduğun, elde ettiğin arkadaşlarla yaşadığın sürece selam vermen, tekrar onlarla iyi geçim ortamda bulunman çok önemli. Demek ki biz o arkadaşlarla iyi izlenim bırakmışık.
Tabii tabii.
Bulunduğumuz görevlerde de yani vazifemizi elimizden geldiği için, Bandırma için yaptığımız için bu benim için en güzel. Gerçekten siyaset zor. İşinden, aşından, özünden, yuvandan, her şeyinden mahrum kalıyorsun. Özverili bir iş. Bunu sana kimse yaptırmıyor. Yani zorla da yaptıran yok. Biz gönülden yapıyoruz. Kimseye de şikayetçi değiliz. Ama benim tek sevindiğim, gurur duyduğum konu bulunduğum bütün görevlerde şu anda bütün arkadaşlarla görüşmem benim için çok olumlu. İnşallah Allah nasip ederse bu görevde bize nasip olursa parti gözetmeden bu görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Evet. Gerçi çok uzun bir soru olacak ama projeleriniz diyeceğim. Özet olarak, yani öncelikli olarak ne düşünüyorsunuz Bandırma'da?
Tamam.
Çok ayrıntıya girmeden.
Girmedim. Ya ben şimdi daha önceki konuşmalarımda da şunu söyledim. Gerçekten Bandırma'nın, yani diyorlar ki bana şu soru soruyorlar. Ben bu soruyu çok kınıyorum. Buradan da o soruyu bana yakıştıranları burada bana cevap olsun diyor.
Evet.
Arkadaş yetersiz diye bir kelime konuşuyor var. Eğer benim şu anda vizyonum, önümdeki portföyüm, düşüncem, ticaretteki başarım, bunların için her şey yeterli. Benim burada Bandırma'yı yönetmem için ille mimar olmama gerek yok. Mühendis olmama gerek yok. Doktor olmama gerek yok. Ben başkan olarak, çünkü ne seçiyorsun sen Önder abi? Yerel yönetici.
Evet.
Yani yerelde Yerel başkan seçiyorsun. Bu başkan toplumun içinden gelen biri olması lazım. Çünkü toplumun %80'i ve bunun üstündeki aşağı yukarı insanlar orta ve alt tabaka insanlar. Çünkü zor geçinen. Bunlar da insanlar da bir belediye başkanı iç içe olsun. Rahat bir gideyim konuşayım. Yani insanlar böyle şeyden mutlu oluyor.
Evet, evet.
Bizim de dediğimiz gibi ben şöyle bir düşünceye sahip. Bugüne kadar onları da hani kötülemiyorum. Mimarlar, mühendisler, çok profesyoneller yönetmiş. Bandırmanın içinden memnun muyuz hiçbirimiz? Hepsi yapışık nizamda bina yapılmış. Allah muhafaza bir deprem olsa hiçbir boş meydanımız. Ne oldu? Modern insan veya çok geniş insanlar yönetmiş Bandırma'yı. Bugüne kadar niye o zaman Bandırma'dan şikayet ediyoruz? Madem Bandırma'yı çok iyi insanlar yönettiyse şikayetimiz ne? O zaman Bandırma'yı bilmiyorum, benim düşüncem bu.
Ben halk adamıyım diyorsunuz. Halkın içinden geçeyim diyorsunuz.
Tabii ki ben şimdi şunu diyorum.
Evet.
Bandırma sıkışmış. Bandırma'nın projeleri hakkında projeleriniz var. Bandırma'nın içinde benim büyük çaplı bir projem yok. Bandırma'nın içinde eski stadyum, eski eğitim vadisi eğer gerçekleşirse gerçekçi, orada boş olan okulların durumu. En önemlisi zaten geldiğimiz gibi Bandırma'nın denizine sahip çıkmamız için arıtma tesisini, bunu ama AB formlarında ama büyük şehirle bu işi çözeceğiz. Arıtmayı olmazsa olmazımız.
Evet.
Yani arıtma, çöp. İlk önce insan yaşamında önemli olan bunları çözeceğiz. İşte eski belediye binamızın projesi var. Yani bir de en çok önemli, madem Bandırma'yı eskilerimiz çok güzel yönetmiş, sıkışan bir trafik sorunumuz var, otopark sorunumuz var. Gençlerin, kadınların, yaşlıların hiçbir şey yok. Yani ne konuk evim var, hiçbir şey, ne taziye evim var. Ya biz illeri, ilçeleri geziyoruz, nelerle karşılıyoruz, böyle bir şey yok.
Yani yıllardır Bandırma kötü yönetildi diyorsunuz, değil mi?
Valla kapasiteler herhalde zayıfmış.
Yani son 15-20 yıllık.
Yani kötü demeyelim de her insan gelirken bir şey başaracağım diye gelir Önder abi.
Evet.
Yani insanları hani kötü olarak suçlamayalım da herkesin kapasitesi, vizyonu bu görüşü.
Evet, evet, evet.
Ben nereye bağlayacağım işi? Allah bize nasip kısmet ederse, biliyorsunuz Bandırma'nın içi sıkıştı. Bandırma'nın nüfusu da ciddi bir göç alıyor. Göç aldığı için de yeni bir Bandırma oluşturmak ihtiyacı duyuyoruz. Ama bunu ne tarafa oluştururuz? Şu anda bu biliyorsunuz bu rant olayları, şey olayları hep bu imarla ilgili. Ben şimdi Bandırma'nın kimseyi yönlendirmek istemiyorum. Buraya yönlendir, şuraya. Yeni Bandırma oluşturacağımız yere ben belediye başkanı olarak gözümü yumduğumda Bandırma'nın altını otopark olarak istiyorum. Bandırma'nın yolları geniş olması için 50 yıl, 100 yıl sonra vatandaş bana kızmaması için, aleyhimde konuşmaması için yollarını geniş istiyor.
Evet. Evet.
Yeşil alanı geniş istiyor.
Park alanları, çocuk oynama okulları geniş istiyor. Ben bunları görev olarak, başkan olarak sunarım. Ekip çalışmasıyla gelen mimar, mühendis otoparkı nasıl yapacak? Altına 10 direk mi diker, 20 direk benim sorunum değil. Avukat gelir, hukuksal boyunlar. Yani bizim dediğimiz danışırız.
Uzman kişilere danışırım diyorsunuz.
Benim ticaret adamı olarak parayı nasıl kullanırım, tasarrufumu nasıl yatırım yaparım ve fikirlerimi sunarım.
Evet.
Ekip çalışır, ekip olarak bize bütün projeler gelir. Biz başkan olarak tasdik ederiz.
Evet, evet. Peki şimdi son dönemlerde Cumhuriyet Halk Partisi güçlü gözüküyor Bandırma'da.
Evet.
Bu son seçimleri kazandı.
Evet. Evet.
Eğer başkan adayı olursanız nasıl bir oy bekliyorsunuz? Ben bu kısır döngüyü, bu döngüyü geriye çeviririm diyebiliyor musunuz?
Şimdi Önder abi dediğimiz gibi zaten ben bu yola çıkarken kendimde altta karşılığım yok ise bana Önder abinin yetkisi varsa Önder abi de bana torpil yapmasın.
Hmm. Evet,
Üst kuruluşlarım da beni kayırmasın. Benim altta karşılığım yok ise bana torpil yaparsa ben üzülürüm. Beni destekleyen kişi üzülür.
evet,
Bulunduğum parti üzülür. Hepimiz hüsran oluruz. Ben diğer arkadaşlarla da çalıştım. Diğer arkadaşların da durumlarını değerlendirmesi yapıyorum. Kendi kendime karşılaştım. Hiçbirinden bir şey eksik olduğunu görmüyorum.
evet.
Artılarımın olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden esnaflıktan geldiğimde zaten bizim esnaflıkta geldiğimizde bizi niye kriter alır? Ticaretinde başarısı var mı yok mu? Bir de ben onu gördüğüm için inşallah da ekibi de güzel kurursanız Bandırma'ya güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
En büyük artım diyorsunuz, halkta karşılığım var benim diyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Tabii onu için.
Evet, evet, onu özellikle söylüyorsunuz.
Bir de Önder abi şu var. Benim yapım itibariyle kesinlikle uç bir particilik yapmam. Hele hele bu yerel yönetimlerde hiçbir parti, şu partili bu partili olarak yerel yönetici seçiyoruz. Bütün partilere hepsi arkadaşımız. Eşit mesafeliyiz. Hatta Allah nasip ederse bana belediye başkanlığımı onaylarsa ilk ziyaretimi, ilk seçim startımı da CHP ile MHP teşkilatında başlatacağım. Startlarımı da Allah nasip ederse onlarla konuşacağız. Diyeceğiz ki arkadaşlar seçim startı başlıyoruz. İşte diğer partilere de nezaket ziyareti yapacağız. Arkadaşlar kimse kimseye karalamasın.
Evet, o çok önemli.
Evet, ben kimseye seçim propaganda ne ben ne siz ne arkadaşlar kimse kimseyi karalamayacak. Bel alttan vurmayacak. İnsanlar hizmetleriyle anılacak. Diğer yapan arkadaşlara teşekkür edeceğiz. Bundan sonra aday adayı arkadaşlarımızdan şunu istiyoruz. Ben dahil. Bandırma'ya neler kazandıracağız, neler yapacağız, eksiklerini bırakacağız. Hatta ben şunu da ileri gideyim. Eğer belediye başkanlığı oldu, aday olduk. Oldu, seçimi kazandık. İnanın ki ilk ay içinde Bandırma'da ne kadar eskiden yeni ilçe başkanı yapmış olan arkadaşları, belediye meclis üyelerini, belediye başkanlarını, il genel meclis üyelerini aileleriyle işte hepsine rutin şekilde toplantı yapıp arkadaşlar bundan sonra Bandırma'yı beraber yöneteceğiz. Fikir alışverişinde bulunacağız. Böyle bir bütünlük sağlamak niyetindeyim Önder abi.
Evet. Peki Göksel Bey, şunu soracağım. Şimdi 6 aday adayı var. Bugünlerde belirlenecek adayınız. Tabii ki umutla girilir seçimlere.
Tabii ki.
Umutlu musunuz? Yani ben aday olurum bu diyor musunuz?
Ya zaten Önder abi onun için yola çıktık. 6 aday arkadaşıma da ben hiçbir konuşmalarımda karalamadım, kötülemedim yapım itibariyle. Hepsinin kendisine göre bir kriterleri vardır. Kendisine göre şansları vardır. Ben de kendimi bir yere koydum. Ben son noktaya kadar çalışmamı yaparım. Hedefimle çünkü yola çıktım. Hedefi olan bir kişiyim. Ben ne diyorum? Benim tek hedefim Allah nasip ederse Bandırma'da belediye başkanı adayı olursam kazanamayacağım da hiçbir gram şüphem yok. O koltuğa oturacağım veya seçim çalışmalarında bir gram tereddüt yaşayacağım diye bir şüphem yok. Bu görevi ben hazırım.
Evet.
Net konuşuyorum. Layıkıyla de yaptıktan sonra da seçildikten sonra da Bandırma halkı iyi ki de seçtim dedirttireceğim.
Evet. Diyelim ki aday olamadınız. Başka bir arkadaşınız aday oldu ve belediye başkanı seçildi. Başkan yardımcılığını düşünür müsünüz? Hayır, ben adayım mı dersiniz?
Şimdi Önder abi, yani bu soruya gerçi net olarak cevap vermeyeyim ama brüt olarak bir cevap vereyim. Bazı benim söylemlerimde işte almam vermem diye söylemlerim çıktı.
Evet.
Şimdi benim bu yola çıkarken tek olarak yola çıkmadım. Sivil toplum kuruluşlarında bazı en son bulundum. Ticaret odası olsun veya bazı esnaf arkadaşlarım var. Ben şimdi sizin sorunuza net olarak desem ben yardımcı olurum veya olmam, hem etik olmaz hem de ortak bir görüş olmaz. Yani tabii ortak akıl.
Anladım. Onlara danışırım diyorsunuz.
Benim şimdi orada olmadığım zaman öyle bir tereddüt olacağıma inanıyorum. Olmadığımda ben orada ortak akılla yardımcı mahiyetinde tabii ki bize de öyle teklif öyle bir şey de gelmedi. Öyle bir görüşmem de olmadı.
Evet, evet, evet.
Onu da söyleyeyim. Orada olmam Bandırma açısından fayda mı getirir? Etrafıma eksi artı mı getirir? Bunları ortak akılla hareket etmek lazım.
Ekibimle görüşürüm ve karar veririm diyorsunuz.
Ekibin tabii görüş. En güzeli o. Etik olan da Önder abi.
Evet, evet, evet.
Evet.
Son soru. Bandırmalara bir son mesaj var mı Göksel Bey? Yani ne diyorsunuz Bandırmalara?
Ya Önder abi Allah.
Şöyle ekrana bakarak. <laughs>
Şimdi Allah'ın izniyle biz zaten Bandırma'da şunu yapmamız lazım.
Kameraya bakarak.
Şöyle konuyu toparlayalım. Gerçekten Bandırma son yıllarda siyaset konusunda bir gergin hava yaşıyor. Bu gergin havayı bütün partili arkadaşlarla İnşallah önümüzdeki süreci de açmak için yeni vitrinlerle, yeni arkadaşlarla Bandırmamızı daha ileri götürmek amacıyla zaten dediğim gibi Bandırma'da ilk önce ciddi anlamda sosyal ve maneviyat anlamında gezdiğimizde gerçekten çok noksanız, çok eksikiz. En son da şunu söyleyeyim. Her mahalleye gittiğimizde her mahallenin ve yeni yapacağımız yerin özelliğini yakalayıp her mahallenin anlam ve konumuna göre markalaştıracağız. Bandırma'yı daha ileri taşınacak. Bak buna inanın ki mesela ziyaretlerimiz oluyor. En son Çınarlı Mahallesi'ne gittik Kuş Cenneti'nden önce. Çınarlı Mahallesi'nde daha önceki baba ve annelerimize gittiğimizde eskilere vardığımızda hepsi tütünde, tekelde çalışan arkadaşlar vardı. Ama şimdi bakıyoruz hepsi amballık, yani oradan para ver, burada emanet parayla gidiyor. Kavga gürültüler, fuhuştur, efendim ezler bunlar. Mahalle bozuldu, mahallenin ismi çıktı. Mahalleye sahip çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Maneviyat ve sosyal anlamda. Spor sahaları, yüzme havuzları, eğitimler, kreşler, bunun gibi bütün her şeyi yakalayacağız. Allah'ın izniyle, ekip çalışmasıyla, birlik beraberlik içinde Bandırma'yı daha ileri taşımak amacıyla elimizden gelince var gücümüzle, basın da dahil, basını da yanımıza almak şartıyla başarılı bir şekilde ekip çalışmasıyla inşallah başaracağımıza inanıyorum.
Evet.
Allah kimin hakkında hayırlı ettiyse Allah ona nasip etsin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Göksel Bey, biz çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Her şey dilediğinizce, gönlünüzce olsun diyoruz.
İnşallah Önder abi.
Değerli izleyenler, Bandırma Haber adına bugün Göksel Karlahan'ı konuk ettik sizler için.
Hepinize
Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, iyi akşamlar.
iyi akşamlar.